Merhabalar, ben Vedat Uslu. Bu videomda size merdiven basınçlandırma, yani fark basınçlandırma ile alakalı sistemin nasıl çalıştığı ve parametrenin neler olması gerektiğini anlatmak istiyorum. Bu videoyu FC102 serisi frekans konvertörü için çektiğimi baştan belirtmek isterim. Şu an 3 tane cihazımda enerji var. Sol iki cihazım benim tamamen analog outputlarını kullanarak üçüncü cihazıma analog input'una girdiğim bir sistem kurduk burada. Şimdi şöyle, birinci cihazın analog output'unu aldım. 53 nolu terminale girdim. İkinci cihazın analog output'unu aldım. 54 nolu terminale girdim. Şurada gördüğünüz gibi. Şu birinci cihazdan gelen 53 nolu terminal. Bu ise ikinci cihazdan gelen 54 nolu terminale giriyor. Ve COM'lar, 55'lerde COM, o birleştirdim onları. Şimdi ekranı hemen anlatmak istiyorum size. Sol köşedeki çıkış frekansım, anlık değerim, set değerim, birinci cihazdan, yani daha doğrusu birinci feedback bilgim 420 mA. İkinci feedback bilgim <clears throat> bu da 420 mA. Şimdi önemli bir nokta, ben burada 420 mA olarak seçtim. O yüzden buradaki dip switchleri şurada görebiliyor musunuz? Heh, şurada gözüküyor. Bunları sağ tarafa almanız gerekiyor. Fabrika ayarlarında ise U olarak gözüküyor. Şurada parlıyor zaten, göreceksiniz. A53, A54. Sol taraf U, sağ taraf I'dır. O yüzden ben 420 mA kullanacağım için sağ tarafa aldım akım moduna. Şöyle kısaca bahsetmek anlattım size. Şimdi bir örnek yapalım. Çalışma mantığını ve sonrasında parametrelere geçelim. Şimdi cihaza start verdik. Şu anda gördüğünüz gibi 4 mA geliyor her iki taraftan da ve farkını aldığı için şu anda 0 gibi bir değer okuyorum. Şimdi mesela eksi yönde şu an çıkışım 50 Hz. Gördüğünüz gibi 40 Pascal'a ulaştıktan sonra minimum frekansta olan 15 Hz'de sistem dönmeye başlıyor. Set noktam 50 Pascal. Şu anda anlık olarak farklarını aldığı zaman 60 Pascal'lık bir değer oluyor. Bu değer düşmeye başladığı zaman ise burada gözüktüğü gibi tekrar 50 Hz'e kadar kendini artıracak. Buradaki hızlanma ve yavaşlama tamamen kazançla alakalı. Şimdi zaten parametrelerde göreceksiniz, onları anlatacağım size. Değerin yavaş yavaş arttığını görürsek 50 Hz'de zaten çıktı. Set noktama yaklaştığımı varsayıyorum. Miliamper cinsinden de artışı, pardon düşüşü görüyorsunuz.
50 Pascal üstüne çıktık ve yavaşlamaya başladı. Yani farkını aldığı zaman ise şu anda 64 Pascal minimum frekansına devam ediyor. Ne zaman 50 Pascal'ın altına düşecek, tekrar rampa alınacak 50 Hz'e kadar. Burada bahsettiğim tamamen gene bir PID kontrolü ama basınç feedbacklerin farkını alarak yapacak. Ben bunları durdurayım. Hangi parametreleri değiştirdiğimizi beraber inceleyelim. Bağlantıyla alakalı da şöyle genel konuşalım. Siz de bu videoda durdurarak notlarınızı alabilirsiniz. Öncelikle 14-22 parametresini 2 yapıp enerjisini kapatıp açarak fabrika ayarını alalım. Bunu da sağ üstteki linkte görebileceksiniz nasıl yapıldığını. O ayrı videoyu izleyebilirsiniz. Ekranda az önce bahsettiğim gibi sol tarafında frekans, ortada anlık değer, sağ tarafta set değeri. Yukarıda 53 nolu terminal, altta 54 nolu terminaldeki akım bilgilerini göstermek için bu parametre grubu. Kapalı çevirme alacağız. Motor datalarını gireceğiz. 1.29'u 1 yaparak burada complete ama dedik ama bunu siz 2 yaparak da reduced ama yani azaltılmış ama da yapabilirsiniz. Sağ üstteki linkten bunu tıklayarak da izleyebilirsiniz. Nasıl yapıldığını ayrı videoda bu. Şu andaki örnekte 0-100 Pascal aralığında bir sistem tasarladığımız için 3020, 303'ü de 100 Pascal olarak seçtik. Tüm referans kaynaklarını parametreden kapatıyoruz. No function. Sonra kalkış süremizi kendimiz giriyoruz uygulamaya göre. PID'nin başlama frekansı 15 Hz olarak seçtim. Siz bunu 20 Hz yapabilirsiniz. Size kalmış. Uygulamanıza bağlı. 50 Hz maksimum. 5-10 parametresi zaten 8, bu fabrika ayarlarında böyle start. 5-12 ise disable yapıyorum. Coasting. Eğer isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Sürücü enable ya da disable yapar ama ben bunu kapatıyorum kullanmadığım için. Eğer bunu kapatmasam zaten start almaz cihaz. 5.40-41'den de işte arıza ve çalışıyor sinyallerini alıyorum default olarak. 6-12 parametresine geldim ve 6-13 parametresinde ise 420 mA gelecek bana ekranda. 4'ün karşılığı 0 Pascal, 20 mA'nin karşılığı 100 Pascal anlamına gelir. Bu 53 nolu terminal için. Şu parametreler 53 nolu terminal için. Şimdi 54 nolu terminal için de benzer. 4 mA'e 0 Pascal, 20 mA'e ise 100 Pascal anlamını ifade eder. 20-0 parametresine geldiğimiz zaman ise 1 yaparız. Birinci feedback kaynağım analog input 53, birimi ise Pascal. İkinci feedback kaynağım analog 54, birimi ise Pascal.
20-12'de 72 yapalım. Sonrasında ise 20-13 ve 20-14, 0 ile 100 Pascal sensörlerin minimum ve maksimum aralıkları. PID normal 20-20 ise gelip burayı da fark olarak seçmemiz gerekecek. Bunu bir yaparsak farkını alacak her iki feedback değerinin. Sonrasında 20-21'de ise set noktam, set point'im. O da 50 Pascal. Az önce zaten yaptığımız örnekte gördüğümüz gibi. Normal PID demiştik. PID'nin başlama frekansı minimum frekansını da eşit yaptım. P ve I kazançlarını siz tamamen kendi uygulamanıza özel yapacaksınız ama şu anda ben 2'ye 5 yaptım. Bağlantıyı nasıl yapmıştık? Onları da kısaca bahsedeyim. 12, 18 start. Burada 27'yi kökledim ama ben parametreden zaten bunu 0 yaptığım için bu bağlantının bir önemi yok. 53 nolu input'uma sensörden gelen 420 mA, COM ise 55. Sizin kullanacağınız sensöre göre değişir. 54 nolu input'a ise bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Bu uygulamada neleri anlattık? Merdiven basınçlandırmadaki bu basıncın iki set point, pardon, iki feedback'ten gelen bilgiyi birbirinden çıkartarak set point'e göre PID'sini yapan sistemin parametrelerini ve çalışma karakteristiğini size videoda anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın, kendinize iyi bakın.